Kıymetli misafirler ve sevgili arkadaşlarım. Hepiniz diploma törenimize hoş geldiniz. Binlerce kilometrelik bir yolculuk tek bir adımla başlar. Okula başladığım ilk günler geliyor aklıma. Ne kadar yabancıydım. Herkes, her şey küçücük dünyamda kocaman görünüyordu. Başlamak zordu. Ama sonra alıştım, sevdim, benimsedim. Ve ben de zaman geçtikçe büyüdüğümü hissediyordum. Kolay olmadı belki. Yoruldum, pes ettim, ağladım. Ama insanlara yardımcı olma ve yüzlerindeki sevince ortak olma duygusu paha biçilemezdi. Burada geçirdiğim dört yıl içerisinde maddi ve en önemlisi manevi anlamda yanımda olan, beni destekleyen, güven veren iki tane kocaman meleğim vardı. Benim için eşsiz olan iki varlık. Annem ve babam. Her zaman olduğu gibi şimdi yine yanımdalar. Onlara bana inandıkları, başarılarıma, sevinçlerime, üzüntülerime her daim ortak oldukları için minnettarım. İyi ki varsınız. Ve tabii ki en büyük emektarlarımız öğretmenlerim. Bu zorlu yolculukta her yönden hayatımızı renklendiren, anlam katan, mesleki anlamda bilgi ve beceri kazanmamızda en önemli rolü oynayan öğretmenlerimiz. Hepinize tüm yüreğimizle teşekkür ediyoruz. Sizleri çok seviyoruz. Ve arkadaşlarım, hepiniz kendinize has güzellikler barındıran bahçelersiniz. Birleşerek yeni bir dünya oluşturduğunuza inanıyorum. Bana tattırdığınız tüm özel ve güzel duygular için, en önemlisi dostluğunuz için hepinize çok teşekkür ederim. Son bir sözle konuşmamı bitirmek istiyorum. Hayat bir yapboz gibidir. Hepimiz bir bütüne ulaşmaya, sürekli eksik parçaları tamamlamaya çalışıyoruz. Bazen tam oldu derken bakıyoruz ki yanlış parçayı kullanmışız. Baştan başlıyoruz yine. İşte hayatın sırrı orada galiba. Yeniden başlayabilmek, ne olursa olsun ümitle devam etmek. Hepinize saygılarımı sunarım. Öğrencimize teşekkür ediyorum.